Değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Akdeniz Yatırım Holding A Ş'den yeni şirket kuruluşu ile ilgili olarak finansal duran varlık edimi haberi geldi. Şirket yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihli almış olduğu yönetim kurulu kararına istinaden Nano Kimyasal Ürünleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak finansal duran varlık adı altında bir şirket kurulacağını, şirketin faaliyet konusunun kimya ve yan sanayi sektörü olduğunu, toplam sermayesinin yirmi üç milyon yüz on bin T L olduğunu ve her bir payın bir T L nominal değerli olarak toplamda yirmi üç milyon yüz on bin adet pay olacak şekilde yüzde yüzüne sahip olacağını da açıkladı. Ortaklığın faaliyet etkisinin de olumlu bir biçimde etkilenmesi gerektiğini belirtti Akdeniz Yatırım Holding ve yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir yani bugün itibariyle de resmi makam ve vergilere gerekli izin alınması için başvuruda bulunduğunu da açıkladı. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Haber hakkında şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.